Sevgili canlar merhabalar. Bugün Masum Pak oruçların başladığı gündeyiz. Hak tutulan oruçları kabul eylesin. Tabi bölge bölge bazı bölgelerimizde masum pak oruçları tutuluyor. Bazı yerlerde tutulmuyor. Asıl olan niyettir sevgili dostlar. Her canımızın niyetlerini kabul etsin. Biz inanıyoruz ve umut ediyoruz ki yeryüzü sevgiyle, güzellikle buluşsun. Bu yeryüzünde Kerbelalar yaşanmasın ama maalesef o gündür bugündür Kerbelalar halen devam ediyor. Orta Doğu'da büyük bir katliamlar yaşanıyor. İnsanlar itikat inançlarından, kimliklerinden, dillerinden dolayı katlediliyor. İran, İsrail maalesef şu an savaşı var. Yine aynı çerçevede iki rejim de o coğrafyada çok acılar yaşattı oradaki halklara ama gelin görün ki mazlum insanlar da orada vahşet şu an yaşanıyor. Umut ediyoruz ki sevgi yeryüzünde egemen olsun. Yine aynı şekilde Suriye'de büyük bir katliam var. Alevilere karşı on binlerce insan hayatını kaybetti. Dün de aldığımız bir habere göre orada bir kilise aynı şekilde talan edildi. Oradaki insanlar katledildi. Bu hiçbirimizin kabul göreceği bir konjonktür değil. Onun için sevgili dostlar umut ediyoruz ki artık bu acılar son bulsun. Asıl olan yine niyettir. Kimi canlarımız oruç tutuyor, kimileri tutamıyor. Hak her canımızın niyetlerini kabul eylesin. Asıl olan onurlu nefes almaktır sevgili dostlar. Aç kalmak değildir. Zulme karşı susarsan zalimlerle aynı safta yer alırsın. Biz de bu çerçevede Şah Hüseyin'in tavrına bir tarihi olaydan öte bir öğreti, bir tavır, onurlu bir yaşam rehberimizdir. Bunu olmasını arzularız. Onun duruşuna sahip çıkmak, korkmadan insanlık onurunu, hakkaniyetini bir yaşama ikrar vermek demektir sevgili dostlar. Her çağın tabii Kerbelaları var. Biraz önce bahsettiğim çerçevede her çağın da Yezid'i olacaktır. Çünkü zulüm, adalet mücadelesini insanlık tarihinin değişmeyen gerçeğidir. Bunu böyle görmek gerekiyor sevgili dostlar. Her dönemde adalet isteyenler ile zulümle hükmetmek isteyenler arasında bir mücadele olmuştur. Kerbela'da bu mücadelenin en trajik, en sembolik örneklerinden sadece birisidir. Dolayısıyla insanlık tarihi boyunca süregelen zulüm ve adalet mücadelesi sadece geçmişte yaşanmamış bir çelişki değildir. Bugün de dünyanın dört bir yanında halen canlı, halen yakıcı bir gerçekliktir. Dersim'de, Koçgiri'de, Maraş'ta, Sivas'ta, Çorum'da bu acıları çok yaşadık. Kerbelalar çok yaşanıldı. Kerbela tabii Aleviler için mücadelenin sembollerinden biridir sevgili dostlar. Şah Hüseyin'in zalim bir yönetime boyun eğmeyişi, ailesi ve yoldaşlarıyla birlikte canını feda etmesi sadece bir tarihi olay olarak görmemek, bugün de bizlere adalet için nasıl bir duruş sergilememiz gerektiğini de gösteren bir Hakkaniyet pusulası olarak görmek gerekiyor. Biz de o çerçevede bunu böyle görmemiz lazım. Bugün dünya haritasına baktığımızda zulüm yüzlerce, farklı yüzlerce değişik çeşitlerle karşımıza çıktığını da görebiliyoruz. Yoksulluk bitmiyorsa şu an büyük bir problem var. İnsanlar gerçekten sıkıntı yaşıyor. Halkların iradesi zorla susturuluyorsa bunu adaletsizliklerin şu an günümüzde onlarca örnek verilebilir. Kadınlar, çocuklar, azınlıklar, inanç grupları baskıya uğruyor ve acı çekiyorsa burada bir problem vardır, büyük bir Kerbela vardır. Bunu bu şekilde görmek gerekiyor. Doğa talan ediliyor, hakikat çarpıtılıyor, kapitalizme peşkeş çekiliyorsa bunu hepimizin sessiz çıkartması lazım. İşte şu an mecliste yeni bir yasa geçti. Zeytinlikler birkaç kişinin para kazanması uğruna feda ediliyor. Tüm bunların karşısında hepimizin durduğu çizgi bize şu soruyu sordurmaz mı sevgili dostlar? Asıl olan gücü, adaleti önüne koyan, her sisteme karşı baskıya, meşrulaştıran, her söyleme karşı hakikati susturmak isteyen günün yezitlerine karşı zalime boyun eğeceksin yoksa hakikatten yana mı duracaksın? Bunu sormamız gerekiyor birbirimize. Zulüm sıradanlaştığında, adalet susturulduğunda, hakikat eğilip büküldüğünde, mazlumlar yalnız bırakıldığında, vicdanlılar uyutulduğunda sen nerede olacaksın? Asıl mesele bu sevgili dostlar. Biz nerede duracağız? Bunu birbirimize sormamız lazım. Sessiz kalmayan bir vicdan, eğilmeyen bir duruş, yarayı saran bir dil, farklı kucaklayan bir gönül seni alır Şah Hüseyin'e götürür sevgili dostlar. Umut ediyoruz ki bu acılar bir daha yaşanmasın. Şu anda sevgili dostlar ihtiyaç duyduğumuz tek şey toplumsal barış, hukukun üstünlüğü, eşitlik, barış, kardeşlik ve hoşgörüdür. Birbirimizi anlama, birbirimizin derdine merhem olma koşullarını hep beraber yaratabilmemizdir. Bunu yapabiliyorsak ne güzel, ne mutlu bizlere. Biz Aleviler için de tabii barış adaletsizlik üzerine kurulamaz. Sessizleştirilmiş kimliklerle sürdürülemez. Ben varsam sen yoksun anlayışıyla korunamaz sevgili dostlar. Bu güzel kadim coğrafyada her halkın alın teriyle pişen ekmek Yunusça bölüşüyorsa, ötekinin türküsünü bir dörtlük Hacı Bektaş Veli var ise, birbirimizin hakkını inkar edildiğinde meydanlarda Pir Sultanca varsak aslında biz bir ağaç gibi tek ve hür bir orman gibi kardeşiz. Bu çerçevede görmemiz lazım. Birbirimizin gelenek, göreneklerine, itikadına, inancına, diline bu çerçevede sahip çıkmamız lazım. Sevgili dostlar, matemimiz umut ediyoruz ki umuta, barışa vesile olsun. Yeryüzünde toplumumuzda kalıcı barışın ancak adaletin sağlanmasıyla mümkün olduğuna inanıyoruz. Adalet herkesin eşit haklara sahip olduğu ve özgürce yaşayabileceği bir düzenin temelidir. Barışın tesisi için de adaletin hakim kılması şarttır. Bu bilinçle adaletin güçlendirilmesi, ayrımcılığı ortadan kaldırılması ve hakların korunması adına üzerimize düşen sorumluluğu yerine hep beraber getirmemiz gerekiyor. Umutla, kararlılıkla diyoruz, gerçek barış bu coğrafyada adaletle mümkündür. Tüm canlarımızın oruçlarının hak katında kabul olmasını bu Zat-ı Hızır'dan temenni ediyorum. Gelin canlar, birlikte geleceğimizi hep beraber var edelim. Bir daha Kerbelalar yaşanmasın, bir daha günümüzdeki yaşadığımız sıkıntılar yaşanmasın. Bunun da yegane koşulu birbirimize Hızır olmamızdır. Tekrar Hızır tutulan oruçları hak katında kabul ve makbul olsun diyorum.